Arkadaşlar, bura garip bir yer. Arkamda birkaç yabancı var şöyle. Arkadaşlar, şu tarafa doğru gideyim. Garip bir orman sanırım. Kayboldum ben burada. Geldik böyle. Tamam mı arabayla? Sonra şöyle bir tane ev karşımıza çıktı. Sonra oranın içine girdik. Dabbe gibi adamlar var ya. Anlamadım adamlar. Sonra böyle ben de kaçtım. Buraya geldim. Burada bayağı büyük bir orman gibi bir şey yani. Anlamadığım bir yer. Burada bir tane teyze var. Oraya gitmeyeceğim. Şu tarafa gidelim. Koş abi. Çok korkuyorum. Arkadaşlar, oradaki teyze demin benimle konuştu. Kim ne olsun falan dedi. Çok kötü bir sesi var. Bir de çok kötü bir yüzü var. Teyze böyle çok kötü, böyle gözlüklü. Sanki. Kaç abi kaç. Ne yapacağız? Korkuyorum. Çok korkuyorum. Ya bir de şu kadar alan ya. Baksanıza. Abi bunlar ne? Abi kömür var. Kömürler ne arıyor burada? Bir şey mi var orada? Ha, araba geçmiş. Ödüm kopuyor ya. Arkadaşlar, ben birazcık dolandım. Burada bir tane kedi var. Baksana. Çok pis bakıyor ya. Gidiyorum abi ben. Gidiyorum ben buradan, kurtulacağım ya. Kimse yok mu? Kanka abi orada bir şey mi vardı? Bir ses duydum ama ben. Neyse, gidiyorum ben. Ya bu telefonun mikrofonu çok iyi değil. Buna yakın zamanda mikrofonu tamir ettireceğiz. Ondan duymamış olabilirsiniz siz ama. Şöyle şşt diye bir ses geldi. Abi korkuyorum ben. Acayip korkuyorum. Arkadaşlar, böyle sakin oluyor gibi olmuş olabilirim. Öyle davranıyor olabilirim ama.
Yine o teyze geliyor. Yine geliyor. Yine geliyor, kaç. Arkadaşlar, bunun yeni bölümünü çekeceğim. Bugün değil ama. Hadi bay bay. Çok korkuyorum.